Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selam ala seyyidina Muhammedin seyyidil evvelin vel ahirin ve ala alihi ve sahbihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Ya Rabbena allimna ma yenfa'una ve zidna ilma. Cenab-ı Allah bize yarayacak ilimden, bize Habib-i Ekrem'in hürmetine ikram buyursun. Biz de ancak Melaike-i Kiram'ın dediği gibi Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim demekten başka bir şeye gümanımız yok. Cenab-ı Hak neyi bildirirse, neyi öğretirse Ademoğlu onu bilir, onu öğrenir. Ve Cenab-ı Hakk'ın men ettiğini kimse bilemez, öğrenemez, güç getiremez. Bu bir sohbettir, kısa bir sohbet. Hoca Efendi Kur'an-ı Kerim'i bizim önümüze koydu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi buyuruyor. Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi. Rabbim beni en güzel edeple edeplendirdi. Dinimiz edep üzerine bulunmuştur. Edep ilimden ileridir. Edeple olan ilim fayda verir de edeple mukareneti olmayan ilim insanı şeytan yapar. Çünkü şeytanda ilim çok. Şeytan İncil, Tevrat, Zebur, Kur'an'ı ezbere bilir. Hiçbir zahiri alim onunla imtihan olamaz. Lakin onun ilmi edebe mukarin, edeple beraber olmadığı için akibette şeytan oldu. O kadar ilim bir şeye yaramadı. Ve Allah'ın kapısından kovuldu. O kadar ilimle beraber. Edep yoktu. Edep olsa Allah'a karşı sen beni azdırdın diyor. Bima ahveyteni diyor. Yaptığı suçu Allah'a yükleniyor. Diyor sen azdırdın. Hazreti Adem Ala Nebiyyina aleyhissalatu vesselam o da dedi ki Havva anamızdan Rabbena zalemna enfusena. Adem peygamber atamız Ya Rabbi biz kendi nefsimize zulmettik dediler. Hatayı işledikten sonra hatanın mesuliyetini kendilerine yüklediler. Dediler Rabbena zalemna enfusena. Ey Rabbimiz, biz kendi nefsimize zulmettik. Ve illem tağfir lena ve terhamna. Eğer bizi sen mağfiretinle bizim bu hatamızı örtüp bize rahmetinle muamele etmesen lenekûnenne minel hâsirîn. Hiç şüphesiz büyük hüsrana düşeceğiz. Yani hudutsuz ziyana uğrayacağız. Cennetinden de mahrum olacağız. Cemalinden de mahrum olacağız. Bunda büyük ziyan mı var? Cenneti kaybetmekten, cennete girme şansını kaybetmekten büyük ziyan var mı insana? Dünyada ne? Dünyadaki ziyan ne? Milyarları gitsin, trilyarları gitsin, evleri gitsin, tarlaları, çiftlikleri, bilmem neleri, her şey, her şey gitsin. Saltanatı gitsin, tahtı gitsin, tacı gitsin. Ziyan değil o. Büyük ziyan, cennete girme şansını kaybetmek. Ondan büyük ziyan düşünülebilir mi? Hocam, onun için Hazreti Adem'den Hazreti Havva aleyhisselam senin mağfiretin ve rahmetin bize yetişmese bu zulümden, yaptığımız zulümden dolayı biz çok büyük, hududu olmayan ziyana düşeceğiz, hüsranda kalacağız dediler. Edep mesele oldu. Sonra Cenab-ı Hakk'ın hem mağfiretine hem affine mazhar olup fetâbe aleyh. Tövbelerini kabul buyurdu Cenab-ı Allah. Şeytan edepsiz davrandı. Suçu Allah'a yükledi. Sen azdırdın dedi. Ama bu kadar elimle beraber Allah'a yükledi de kendi, kendi beri oldu. Kendi beraatını ilan etti. Onun için rahat otur Hoca Efendi, rahat. Onlar talebedir, zararı yok. Siz Hoca Efendi. Ben böyle oturuyorum ki Bizim hazır olan cemaatimiz kendisini illa dizüstü oturmaya zorlamasın. Çünkü ağrıdı mı insan aklı oraya da gider. Ne zaman bitirecek? Evet. Sözü diyerekten iki kalbimiz olsa bir buraya dinleriz, bir dizimize. Lakin bir kalp var, bir yere dinler. Onun için rahat dinlemek iyidir. Resmi namazda oturulur, namazın dışında rahat oturulur. Gerçi maşallah bizim milletimizde edep ileridir. Edeplerinden dolayıdır o da. Lakin izin verildikten sonra mahsur kalmaz. Peki, şeytan o kadar ilmiyle beraber böyle söyledi. Allah'ı suçlamak istedi. Defol dedi Cenab-ı Allah huzurunda. Benim huzurumda böyle söylemeye sen mezun değilsin. Ve edepsiz ilim olduğu için kendisindeki o ilmi geri almadı, bıraktı. Hala bilir o. Şeytan hala İncil, Tevrat, Zebur, Kur'an'ı bilir. Ve onları yine kendine göre insanları azıtmak, azdırmak için kullanır. Yani şimdi bizim demek istediğimiz şudur ki bu kelamullah'tır. Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Allah kelamıdır. Ve Allah kelamına mana vermek, ondan mana çıkarıp söylemek bizden çok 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 uzaktadır. Teeddüp edelim. Kur'an-ı Kerim'i açıp da ayet-i kerime okuyup bir şey söylemeye ancak ulema-i kiramdan, evliya-i izamdan, büyüklerden işittiklerimizden birkaç söz söyleyelim, sohbet olsun. Yoksa Kur'an-ı Azimüşşan'ı açıp mana verecek halde değiliz biz. Estağfurullah. Allah bize Kur'an-ı Kerim'in edepleriyle, ki Resulullah'ın edepleridir, edeplenmeyi müyesser kılsın, muvaffak kılsın. Biz saygımızı, Kur'an-ı Kerim'e tazimimizi gösterebilirsek, Kazancımız odur. Menakipte öyle işittim ve okudum. Şeyhimiz Sultan-ı Evliya'dan da işittim ki Abdülhalik el-Müslümani Hazretleri Kur'an-ı Kerim'i okuyacağı vakit nasıl okurmuş ve Kur'an-ı Kerim'i nerede muhafaza ediyormuş? O zaman da altın epey bir, bir tek altın epey bir para servet idi. yedi yüz altın sarf edip bir bina yapmış. Ve oraya yine murassa bir kürsü koymuş. Üzerine Kur'an-ı Kerim'i vaz etmiş. Ve her defasında Kur'an-ı Kerim'i okumak murad ettiğinde boy abdesti alır, mülûkun karşısına, sultanların karşısına çıkacağı zaman insanların giyeceği en şerefli elbiseleri giyip de sultan karşısına çıkıyor gibi gelir ve ayaküstü kıbleye karşı Kur'an-ı Kerim'i tilavet etmeye niyet edermiş. Ve bir defasında kendisine öyle hitap gelmiş ki edebini tamamlamadan bana dokunma, tilavete şuru etme. Ne yapayım, ne gibi daha bir edep üzerine olmak lazımdır diye tefekkürdeyken hitap gelmiş ki tecdid-i iman edip istiğfar ediniz, zahir temizliğinize batini temizliği de ilave ediniz. Zahir temizliğimiz abdest gusülle, boy abdesti herhalde doğrudan abdestten daha ekmeldir, daha mükemmeldir. Keşke müyesser olsa bir kimse beş vakiti boy abdestiyle kılsa. Olmadı, hiç olmazsa yevmi her günde yirmi dört saatte bir defa boy abdesti alsa. Ki o boy abdesti seher vaktinde olursa mükemmel olur İbadet ehline. Çünkü boy abdesti taharetin ekmel şeklidir.
Sonra manevi temizlik, Estaizu billah, innemel müşrikûne necesun. Müşrikler murdar kimselerdir diyor Cenab-ı Allah. Bunlarda olan murdarlık zahiri murdarlık değildir. Çünkü yedi deryanın suyuyla bir müşriği, bir kafiri yıkasan temiz olmaz. Paklenmez o. Neyden paklenir? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü dediğini paklendi. Demek manevi olan taharetin kemali kelime-i şehadettedir. Onun için hitap geldi diyor, manevi temizlik tamam olsun. Günahlar için estağfirullah, Allah'a tövbe edin, istiğfar edin. Günahlar için taharet sebebi istiğfar. Günahların üstünde küfür ve şirkin murdarlığından insanı kurtaracak da kelime-i şehadettir. Onu getirip de ondan sonra edep üzerine okuyor. Kur'an kelamullah'tır. Ve o gibi kimseler, öyle edep üzere olan kimselere Cenab-ı Allah kelam-ı kadiminin sırlarından açar, manalarından açar. Çünkü Kur'an-ı Kerim daima bakirdir, dokunulmadık halindedir. Ne kadar alsanız bitmeyecek mani var içerisinde, nihayetsiz umman, mana ummanlarıdır. Kur'an-ı Azimüşşan. Onun için bütün Evliyaullah Kur'an-ı Kerim'den mana vermeye mezun olanlar da titremişlerdir. O manaları söylemek için. Lakin kendilerine Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den mezuniyet verilmiş olan kişiler, onlar o memuriyetlerini emrolunduklarını yerine getirmişler ve ümmeti Muhammedi kullarına Kur'an-ı Azimüşşan'dan kendilerine gerekli olanı talim etmişlerdir. Kur'an-ı Azimüşşan Hamd suresiyle başlıyor. Şimdi bir şey dokundu kalbime de onun için onu söylemeye mecbur oldum.
Hamd suresi. Fatiha-i Şerife'nin çok isimleri vardır. Ve kesretül esma tedüllü ala şerefil müsemmadır. İsimlerin bir kimseye isimlerin çokluğu neye delalet eder? O çok isimle zikrolunan zatın veya şeyin şerefine delalet eder. Fatiha-i Şerife'nin çok isimleri var. Fatiha-i Fatiha Sure-i Celilesi'nin şerefini bildirmek için. Şimdi bilmiyorum, Bakara Suresinin ikinci bir ismi var mı? Efendim Ali İmran'ın ikinci bir ismi var mı? Bazılarının var da olsa da iki olur ya üç olur. Lakin Fatiha-i Şerife'nin çok isimleri vardır. Bir ismi de Hamd Suresi'dir. Ve Hamd Suresi bu Sure-i Celile'nin başlangıcında hamd kelimesinin emrolunmasından dolayıdır. Gerçi orada Bismillahirrahmanirrahim'den sonra Elhamdu Lillahi Rabbil Alemin diyerekten başlanıyor. Cümle-i haberiyedir. Hamd, Cenab-ı Allah'ın kullarına haber vermek istediği bir hakikat vardır orada. Büyük bir hakikat. Ucu bucağı bulunmaz bir hakikat denizidir. Elhamdülillah diyerekten sonra Cenab-ı Allah'ın sıfatlarını sayıyor. Elhamdülillah, hamd onun gelişinde, evvelinde bir emir vardır. O emri tabi peygamber görür. Aleyhisselatü vesselam. Peygamber aleyhisselatü vesselamın talim ettiği, öğrettiği ashabları da bilir. Yolun başında muzmer olan, gizli duran emir kulu emri şerifidir. Kulu deyiniz ey zevil ukul olan beşer, ey akıllıyım diyen insan, Akılla kendilerini temyiz ettiğim, başka mahlukattan ayırdığım yeryüzündeki. Ey akıl sahibi olan beşer, insan, insanlar deyiniz, elhamdülillah deyin. Bu elhamdülillah demek, dünyadaki saadetiniz de bunun üzerindedir, ebedi ahiretiniz de bunun üzerindedir. O denizdir artık. Denize girersek çıkamayız akşama da.